Sirkeli suyla yıkamak bu meyve ve sebzelerin içindeki tarım ilaçlarını yok etmez. Parazitleri yok eder. Özellikle Akdeniz yöresinde görülen ve tere, su teresi, roka gibi bitkilere yapışan e, Fasciola hepatica isminde bir parazit var. Bunun kancaları var. Kancalarıyla tutunuyor sebzeye ve gözle görülmeyecek kadar küçük. Ve bu bir karaciğer kistine sebep oluyor. Tedavisi çok zor bir kist bu. Onun için mutlak surette bunu uzaklaştırmak için sirkeli suda yıkamak gerekir. Sirke asit, asidik ortama girdiği zaman bunun sinir sistemi paralize oluyor ve bırakıyor kancaları. Duruladığınız zaman uzaklaştırıyorsunuz. Yani sirkeli suda yıkamak parazitleri yok etmek açısından önemli. Ama sosyal medyada çok görüyorum. Yok tarım ilaçlarını yok etmek için sirkeli suda bekletin. Hayır karbonatta bekletin. Unutun bunları, böyle bir şey yok. Tarım ilaçları meyvenin çekirdeğine kadar giriyor. Sirkeyle falan yok edemezsiniz. Bunları kasıtlı yayıyorlar bu bilgileri. Çünkü şunu demeye çalışıyorlar. Ya bu tarım ilacı dediğiniz şey sirkeli suda beklettiğinizde bile yok olan bir şey. Yani bu kadar basit.
Ha, o kadar basite indirgiyorlar.
Yani Allah aşkına niye korkuyorsunuz bundan demek için yapıyorlar.